Merhabalar, Kokulu Sohbetlere hoş geldiniz.
Merhabalar, Koku Sohbetler'e hoş geldiniz.
Ben Gülistan.
Ben Cihan.
Evet, bugün çok heyecanlıyız çünkü bin aboneye ulaştık ve bunun şerefine bir ödül videosu çekmek istedik.
Evet.
Ödülümüz hazır.
otuz mililitre bir adet otuz mililitre Tom Ford Black Orchid arkadaşlar.
Evet, Black Orchid ödülümüz. Ee,
Sıfır şöyle arkasında da şey var. Bu şey.
evet, Sephora'dan alındı. Hazır bir şekilde sizi bekliyor. Ee, bizde de yüzlük versiyonu mevcuttu.
Evet.
Onu da şöyle koy istersen. Evet, bu koku e, nasıl bir koku? Önce ben istersen anlatayım.
Tamam.
Çünkü daha önce iki bin sekiz yılında kullandığım bir koku. İlk çıktığı zaman, Tom Ford'un ilk parfüm olarak çıktığı zaman e, çok hoşuma gitmişti e, gerçekten. Ama e, o zaman bu kadar böyle e, değişik tepkiler alacağını bilmiyordum bu kokunun. Çünkü ben direkt kadınsı olarak düşünmüştüm ama e, şu anda erkeklerin daha da rağbet ettiği bir parfüm diyebiliriz. E, çok değişik bir parfüm bu. Herkesin taşıyabileceği bir parfüm de aslında çok değil. Yani özgüven istiyor.
Evet.
E, çünkü kendini belli ediyor. Değişeyim diyor. E, ve e, böyle alışık olduğunuz kokulardan değil, çok değişik karışımlar var içerisinde. E, oryantal şifr koku. E, fakat karanlık yanı da var, e, tatlı yanı da var, oryantal yanı tabii ki var.
Baharatlı, tatlı. Evet.
Evet, sen de eklemeler yap istersen.
Ee, ben de cinsiyet olarak yani unisex olduğunu düşünüyorum. Erkek de kadın da kullanır yani.
Hı hı.
Ee, beğenmezlerse de artık yani satarlar, arkadaşlarına verirler.
Bence de.
Orası size kalmış.
<laughs> E, biz bu kokuyu seçerken çok arada kaldık açıkçası.
Evet ya, erkek takipçilerimiz de var, kadın da var. Ee, yani eğer maskülen bir parfüm alsak bu sefer adaletsiz olacak. Yine feminen alsak yine adaletsiz olacak.
Hı hı.
Buna gel şey olduk. Bir de designer almamız lazımdı yani.
Evet, designer'dansa niş kalitede, e, unisex olabilecek,
Buna geldik. Evet, koku olarak da bir tık daha niş bir koku.
koku olarak da iddialı olsun istedik. E, bu Black Orchid'in de e, gördüğünüz gibi, dediğim gibi iki bin sekizde çıkmıştı. Yani kullanmaya başlamıştım. iki bin altıda aslında çıktı. E, ancak hala, hala piyasada ve adı geçen bir parfüm.
Hala çok popüler, ben vallahi görüyorum.
Hı hı.
Erkekler, ben bu arada erkeklerde daha çok görüyorum bunu bu arada.
Evet, şimdi erkekler daha çok kullanıyor bile diyebiliriz.
Erkekler daha çok kullanıyor. Ama evet yani erkek de kadın da bence kullanır, kullanabilir rahatlıkla.
Hı hı. Kesinlikle bu e, taşıma meselesi. Bu kendiniz kokuyu beğendikten sonra bunu taşıyabileceğinizi düşünüyorum. Birazcık e, tabii güzel bir giyim istiyor açıkçası.
Evet.
E, onu söyleyelim. Öyle çok spor bir koku değil çünkü dediğimiz gibi oryantal ama e, şey bir koku yani e, Çok ağır bir koku aslında.
Evet.
E, zaten Tom Ford böyle açıklıyor. E, nasıl ki hani e, tabii o şekilde belirtmiyor da siyah gül vardır biliyorsunuz, nadirdir, fazla bulunmaz. Aynısını e, sanıyorum parfümerde işte orkide ama herhangi bir orkide değil, siyah bir orkide diye tanımlıyor. Yani e, çok nadir bulunan ve tabii ki ona göre de nadir kokan bir orkide. E, dediğimiz gibi notaları da çok karışık. <laughs> İçinde ne ararsanız var.
Evet, bayağı tüm notalar
E, <laughs> evet, her şeyden biraz var ama bana daha çok gelen e, Yasemin, e, Ylang Ylang, e, başka öyle mi?
çikolata alıyorum ben bir de. Ha, tonka fasulyesi yok ama ben biraz onu alıyorum.
Gardenia da alıyorum böyle. E, evet ama bana daha çok Yasemin ve Ylang Ylang, çünkü herhalde açılışta ve ortada da var onlar.
Değişik bir koku.
Onlar kalıcılığı sağlıyor. Amber, evet. E, yani vanilya tabii ki var ama böyle incense, yani tütün şey, e, tütsü tarzı bir şey de var, havada var.
Baskın değil. Tütsü. Evet.
Çok kendine özgü, özgü, çiçeksi ama erkeklerin çok rahat taşıyabileceği, hatta böyle gizemli bir hal alabileceği.
Güzel. Ha, evet, bayağı gizemli bir koku.
Çok gizemli bir koku. Çok gizemli ve e, kendini merak ettiren, değişik bir hava taşıyan bir parfüm.
Evet, bence.
İşte size bunu hediye ediyoruz. Bunun için yapmanız gerekenler
Videoya like atmak, abone, kanalımıza abone olmak, yorumlara da e, katıldım yazmanız.
yeterli.
Evet.
Ee, daha sonrasında çekilişle bunu belirliyor olacağız. Şanslı kişiyi.
Evet.
Ee, hı hı.
Videosunu yapacağız.
Aynen.
Haber çıkacak. Evet.
Çekilişin videosunu da yaparız.
Peki tarih olarak ne zaman e, açıklanacak çekilişimiz?
Çekilişimiz on Şubat'ta çekiliş olacak ve açıklanacak ki on dört Şubat Sevgililer Günü'ne yetişsin.
Evet. Kazananımız on Şubat.
Hani en azından kullan, e, kullanmayı da düşünebilirsiniz, hediye etmeyi de düşünebilirsiniz.
Evet.
Böyle yapalım.
Evet. Video bu kadardı arkadaşlar. Dediğimiz gibi yani evet.
Evet, nice binlere diyoruz. Ee, sizlerle beraber olduğumuz için mutluyuz.
Daha e, bilmiyorum. Evet.
Tüm katkılarınız için de teşekkür ederiz. Buralara gelmemizde inşallah daha da iyi olacaktır ileride.
Evet. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.